Melek, tamam babacığım bak buradayım.
Melek,
Melek nasıl bu hale geldi? Hı? Ne yaptınız kızıma?
ben, ben ne olduğunu anlayamadım.
Tamam, tamam.
Emre sen bir de soruyor musun? İşte bu da bu kadının işi. Sen zaten bu konağa geldiğin günden beri ortalığı birbirine kattın karıştırdın. Meleği üzmekten başka hiçbir şey yapmadın. Ama biz sana çok bile sabrettik. Lütfen bizi artık daha fazla rahatsız etme, çık git bu evden.
Yeliz sakin.
Aa hayır Emre. Yeliz bu konuda yerden göğe kadar haklı. Artık senin bir şey yapman gerekiyor.
Geç bakalım lütfen. Otur şöyle. Otur. Tamam. Geçti. Sanırım hepimiz için en iyisi bu olacak. Bir an önce işten ayrılmanızı istiyorum.
Peki izin verirseniz Melek'le bir şey konuşabilir miyim?
Hayır canım. Ne alakası var ya? Ne yapacaksın? Gider ayak çocuğun aklını mı karıştıracaksın?
Yeliz sakin. Peki e, ne söyleyecekseniz bir an önce söyleyin.
Gel. Melekciğim, seni çok üzdüm biliyorum. Ama ne olur beni affet, olur mu? Niyetim asla bu değildi. Ben, ben seni çok sevdim. Hem de tam şuramdan sevdim seni. Sen çok güçlü bir kızsın. Ben, ben inanıyorum ki yeniden konuşacaksın. O küçük güzel kalbinden neler geçiyorsa hepsini anlatabileceksin.
Bu kadın hala ne söylüyor, ne anlatıyor, amacı ne? Meleğin aklını çelmek mi?
Emre, sen ne diye izin verdin ki?
Aliye Hanım lütfen.
Ne olursa olsun anneni hatırlamaktan vazgeçme, olur mu?
Sen hala ne söylüyorsun ya? Amacın ne? Küçücük çocuğun aklını çelmek değil mi? Bak, bak görüyorsun işte. Ya seni sevmiyor, istemiyor. Kızım sen hala neyin ısrarındasın ya?
Ben... Ben böyle olmasını istemezdim. Üzgünüm.
Melek. Melek kızım dur. Melek kızım.
Melek.
Melek.
Melek dur. Ay Melek dur. Dur dur.
Melek. Melek kızım iyi misin bir tanem? Ha, bir yerine bir şey oldu mu bakayım dur. Dur bakalım. Ha? Oldu mu bir şey?
Gitme.